Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte dünyanın en korkunç oyunu yazdım arkadaşlar. Bu çıktı. Bunu test edeceğiz. Yüklensin, oyuna gireyim. Oyunun giriş animasyonunu geçelim arkadaşlar. Sonra başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Güzel bir seçiyor. Birazcık daha ses kısalım ya da fırkası yeni bölümler diyeceğim. Yine yeni oyun. Evet arkadaşlar, oyunumuz açılsın, geliyorum arkadaşlar. Hadi baş. Evet arkadaşlar, açıldı, bilgisayara bak diyor. Aha, bilgisayarımız var. E-maili oku. Ne yazıyor? Herhalde ev alıyoruz arkadaşlar. Ne var kardeşim burada? Çarpı var. Tekrar uyu. Uyuyalım arkadaşlar. Ev aldı. Herhalde bir kira mı geldi? Ne geldi? Neyse. Burası skip change. Lan kapı açıldı. Ananı. Ananı, bu ne? Ödüm koptu. Lan ne oluyor? Oyunu anlamadım ki ben. Ne, rüya gördük. Ya ben böyle rüya yap. Ekran çok değişik oyun lan. Lan ne oluyor? Evet arkadaş, şu an hiçbir şey gözükmüyor. Ama hiçbir şey gözükmüyor şu anda. Hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ekran gelsin, geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim, bulamadım. Böyle kaldı. Neyse, başka bir oyun yükleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Böyle bir oyun buldum. Yükleyeyim, geliyorum arkadaşlar. Çok uzun sürmeyecek. Sizin için uzun sürmeyecek ama benim için çok uzun sürebilir. Evet arkadaşlar, yüklendim. Animasyon falan geçsin arkadaşlar. Oyuna başlayınca geliyorum. Evet arkadaşlar, açıldım. Birinci gece diyor. Hemen basalım. Buraya aşağı bastım. Görmüyoruz ya biz. Görüyoruz mü? Biz görmüyoruz. Aa. Bebeğe bak ya. Tipsiz. Tipin mi var lan senin? Sen tipli misin? Kaçıyorum. Yemek mi yiyeceğim bakayım? Buzdolabından biberonu al. Ya bana ne kardeş? Arkadaşlar, ikinci bölümünü istiyorsanız arkadaşlar bir like geçmesi yeterlidir. Sadece bir like diyorum çünkü bir like geçemiyorum. Kendim atınca geçiyorum değil mi bebek? O zaman iki. 2 like gelsin arkadaşlar, devamı gelecek. Ne diyeyim, bu ne, altına mı sıçmış ya, seni yapacağım. Poop mu yaptın lan altına? Ah. Vay bebek. Bebek yok. Bebek yok. Oğlum nasıl yürüdün lan? Adam mısın lan sen? Bebeği yatağına koy, bebeğini yatağına götür.
Burası değil anladığım kadarıyla. Ama burası aynen. Çocuklu mucuklu ha adam ol. Masal kitabını al. Ya. Prenses ve Kedi. Bir zamanlar prenses ve kedi çiftleşirken ormana yakalanmış. Ay ben böyle prensese ya. Şuna bak. Kediyle prenses çok sinirli. Gitti kitap. Bunu anlattım sana. Artık bundan beraber kendine bir ders çıkarırsın kardeş. Arkadaşlar diyor ki şimdi bu kanepede uzan diyor. Biraz uzun olsaydı ama arkadaş maalesef olmayacak. Neyse arkadaşlar, kanepede uzarken videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.